Herkese merhabalar. Şirin Tatlar'ın mutfağına, kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere benden çok istenilen AMS tenceresinde yapılan pilav tarifini vereceğim sizlere. Bu tarifi gerçekten çok yoğun istek üzerine sizlere video halinde hazırlamak istedim. Yani bildiğimiz pilavı ben normal AMS tenceresinde yapacağım. Sizlere pratik olsun diye de detaylarını inşallah göstereceğim. Evet, ben şimdi malzeme listemi sayayım. Sonrasında da yapım aşamasına geçelim. Normal standart pilav malzemeleri kullanacağım. 2 su bardağı yıkanmış pirincim var. Biraz şehriyem var. 1 yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ kullanacağım. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Tencereme görmüş olduğunuz gibi normal standart boy pilav tencereme sıvı yağ ekledim ve akabinde hemen şehriyelerimi ilave ediyorum. Sizler istediğiniz şehriyeden kullanabilirsiniz. Şimdi şehriyelerimi birazcık kavuracağım. Rengini böyle birazcık yaptıktan sonra, yani rengini istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Ben de biraz pembeleşene kadar kavuracağım inşallah. Şehriyelerim kavrulmaya başladı. Şehriyelerim rengini aldıktan sonra hemen pirincimi ilave ediyorum. Bu esnada hiç ocağımızın altını kısmıyoruz. Ve direktmen pirinçlerimizi koyduktan sonra akabinde hemen tereyağı ilave ediyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Yani tereyağımız eriyene kadar pilavımızı kavuruyoruz, pirinçlerimizi. Ve hemen tuzunu ilave ediyorum. Böyle birazcık göz kararı, yani 1,5 tatlı kaşığı kadar falan tuz ilave ettim. Şimdi pilavımı güzelce kavuracağım. AMS tenceresinde tane tane pilavımız, bugün sizlere videosunu çekmek istedim. Daha önce de AMS tenceresinde 3 dakikada kuru fasulye yapmıştım sizlere. Bugün de AMS tenceresinde kısa bir sürede tane tane pilav videosu çekiyorum. Sevgili takipçilerim, pirinçlerim güzelce kavrulduktan sonra ben hemen suyumu ilave ediyorum. Yaklaşık 2 su bardağı pirince 3,5 su bardağı su ilave edeceğim.
2, 3 ve buçuk. 3,5 su bardağı soğuk suyumu ilave ettikten sonra hemen güzelce karıştırıyorum. Tuzunu zaten ilave etmiştim. Güzelce karıştırdıktan sonra direktmen kapağımı kapatıyorum. Hiç açmayacağım. Direktmen böyle bir şekilde kapattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi buradaki çizgi, ben şimdi size göstereceğim onu. Çizgim 70'e gelince ocağımı inşallah 9'dan 3'e kısıyorum. Evet ve kıstım. Ve hızlı bir şekilde pilavım pişiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an az bir şey kaldı ve pilavımı kapatacağım. Arkadaşlar bakın bu şekilde pilavım pişiyor. Hiç taşma falan olmadan. Şimdi birazdan ocağımı kapatacağım inşallah. Arkadaşlar evet, pilavım pişti ve ikinci çizgiye geldi. Yani 98'e gelince ocağımı komple kapatıyorum ve pilavım kısa bir sürede pişti. Gerçekten harika oldu. Şimdi en son bu kırmızı çizgi tekrardan 70'in altına düştüğü zaman pilavımızı kapağımızı açabiliriz. Bu esnada hiç açmıyoruz. Yani 70'in altına düşene kadar kapağımızı açmıyoruz ve pilavımız güzelce demleniyor ve tane tane bir şekilde servis edebiliriz inşallah.
Anne çok istiyorum. Bundan çay da istiyorum.
Evet arkadaşlar, pilavım güzelce pişti ve demlenmeye bırakıyorum. Sonra bitmiş haliyle, demlenmiş haliyle sizlerle inşallah son görüntüsünü de paylaşacağım. Sizler de dediğim gibi AMS tenceresinde kolay yemek yapmak isterseniz 3 dakikada, 4 dakikada bütün yemeklerinizi yapmak isterseniz detaylı bilgi almak için de bana Instagram hesabımdan Sirin Tatlar kanalından bana ulaşıp mesaj yazabilirsiniz. Şimdi kapağımı açacağım. Çizgim inmişti. Hemen size pilavımın tane tane oluşunu göstereyim. Evet arkadaşlar, tenceremin kapağını açtım. Bakar mısınız? AMS tenceresinde yaptığım tane tane olan pilavım. Pilav videomu çok isteyen oldu. O yüzden de ben de YouTube kanalıma çekmek istedim. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Bu yöntemle sizler de AMS tencerenizde pilavı deneyebilirsiniz. Hem kısa sürede hem de tane tane pilav yapmak isteyenler mutlaka bu videomu izleyip denesinler.
Bugünlük benden bu kadar. Sizler için AMS tenceresinde pirinç pilavı yaptım. Yine farklı tariflerde buluşmak üzere. Sirin Tatlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Instagram hesabından da günlük farklı tarifler için de takip edebilirsiniz. Sirin Tatlar yazaraktan çıkabilir. Tekrar görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.
Kitapları, bir de kitapları, bu da bırakacağım.